Evet değerli Eğirdir Ses izleyicileri, şu anda Eğirdir Belediyesi'nin arkasındayız. Cuma günü Eğirdir Belediye'mizden 64 işçinin işine son verildi. İşçilere yapılan tebligatta şirketimizde işçi statüsünde çalışmaktasınız. Kış mevsiminin gelmiş olması ve şirketimizin iş yoğunluğunun azalması nedeniyle iş akdiniz 30.11.2014 tarihinden itibaren 5 ay süreyle askıya alınmıştır denildi. Bu şekilde. Şu anda belediye işçilerimizle beraberiz şu anda. Onların da görüşlerini alacağız. Fakat burada ifade etmemiz gereken bir şey var ki 64 kişinin işine son veriliyor. Fakat bir yandan da yeni işçiler alınıyor.
Evet.
Bu insanlar ekmek parası için çalışıyor ve işinden oluyor.
Aynen.
Bir yandan da yeni işçiler alınıyor. Evet, şu anda yaklaşalım Hasan abi. Evet, bu da Özkan Bey.
Hepsinin kredisi vardı.
Neler söylemek istersiniz? Şöyle ayağa kalkalım. Buyurun.
Şimdi başkanımız geçenlerde Isparta'dan yayın yapan yerel bir Kanal 32 televizyonunda verdiği beyanatta işte ben kimsenin ekmeğiyle oynamam, İşçi çıkarmak benim prensibim değil, ben bundan sonra yapmaya, yıkmaya değil yapmaya geldim gibi vaatlerde bulunan Sayın Belediye Başkanı şu anda 64 kişiyi 5 ay süreyle geçici olarak ücretsizine çıkartmıştır.
Sendikal olduğumuz.
Madem ki belediyede mevsimlik işçiyiz, işlerin azalmasından dolayı çıkarılıyor da şu anda hiç işe yaramayan 15 tane bayan personel, biri sağda oturur, biri solda oturur. Bunlar belediyede ne iş yapar?
Evet.
Bunlar belediyede ne iş yapar?
Çok önemli bir nokta.
Bundan birinci bunun cevabını istiyoruz. İkincisi, adam ta Allah'ın bilmem dağından kalkmış gelmiş.
Adam alıyor.
Tak neredesin? Şirkete başladım. Ne zaman? 3 ay oluyor. Madem belediyenin parası yok, pulu yok da nereden geliyor bu kadar işçi?
Niye adam?
Şu andaki mevcut nereden geliyor, nasıl geliyor? Nereden satacak, nereden alınacak? Nereleri satacak bu adam?
60-70 kişi alınmış abi.
Dünyanın işçisi başlıyor Gölbellerin biten şirketine.
Evet, evet, sırayla konuşalım.
Fen işlerinin 13 olan kişi sayısı şu anda 34.
Evet.
13 kişi yeterli olan, Eğirdir'e fen işlerinde yeterli olan belediye personeli şu anda 34 kişi diye çıkarıldı ve o ilk başta 13 kişi, bütün işe yetişen 13 kişi işten çıkarılıyor.
Ben tebligatı bir alayım geleyim ya. Ben zabıtadayım.
Kanun, adalet bu mu?
Evet, değerli abilerim, başka konuşmak isteyen var mı?
Hepimiz sendikalıyız değil mi?
Hepimiz sendikalıyız.
Mağduruz abi. Yani devletin
Mağduruz abi.
Evet, değerli
sendikalı olduğumuz için
Hepimiz mağduruz.
Eğirdir Ses izleyicileri.
devletin hak yolu yasadan bize faydalandırmak istemiyorlar yani.
Tarafsız gazeteniz Eğirdir Ses, işçilerimizle beraber şu anda işçilerimiz mağdur. Bu mağduriyetin çözülmesini istiyoruz halkımız adına. Bu insanlar ekmek parası için çalışıyor.
Başbakanlığa duysun.
Çolukları var, çocukları var. Teşekkür ediyoruz.
Başbakanlığa kadar
Hepsinin de borcu var.
Tayyip duysun.
Gelsin. Ha?
Gelsin, çıksın gelsin.
Bir şey daha söylemek istiyorum. Bundan önceki Dönemde 2005 ve 2004'te 2008 yıllar arasında bu önce yine kendisi halen belediye başkanıydı. Ben senelik izine ayrılmaya gittiğim zaman sözde senelik iznimin 20 gün olduğunu biliyordum. Fakat şirket yetkilisinin bana dediği senelik izinin 14 gün. Neden? 2005 ile 2007 yıllar arasında size giriş çıkış yapılmış. Nasıl olur? İşte evrakı burada. Bana diyor ki benim ismimin altında başka bir imza var. Benim adım Özkan Kürşat Yıldırım fakat imzayı başkası atıyor. Biz yetkililerden bu işin çözülmesini ayrıca bu konu hakkında bütün arkadaşlar olarak İçişleri Bakanlığı'na ve Adalet Bakanlığı'na evrakta sahtecilikten suç duyurusunda bulunacağız. Bunları da yapacağız. Ne gerekirse yapacağız. Artık bu saatten sonra kanun konuşacak. Kanunun bildiği şeyler konuşacak. Teşekkür ederim.
Evet değerli ses izleyicileri, şu anda Eğirdir Belediyesi Park Bahçeler Müdürlüğü'ndeyiz ve
İşçilerim.
işçilerle beraberiz. Eğirdir Belediye'miz 64 işçinin işine son verdi.
Evet, doğrudur.
Evet, burada işçi kardeşlerimizle, abilerimizle beraberiz. Evet, bir şeyler söylemek ister misiniz? Konu.
İsmim Sadık Samyeli. 2005 yılından beri belediyede çalışmaktayım. Yalnız ne işleri bilinmez. Cuma gününden itibaren bize bir bildiri gelindi. 5 ay boyunca işte çalışmayacağımıza dair bize bu işte bulundu. Ben Sadık Samyeli olaraktan sormaktayım. Acaba madem biz 5 ay ücretsiz izne çıkıyoruz da bu belediye, bu şirkete niye bu kadar 140 kişi kadar insanı almaktadır? Onu bilmemekteyim yani.
Evet, 64 kişi şu anda işten tebliğ yapılan değil mi?
Evet, şimdi şu anda 64, evet, teklif yapılan 64 kişi.
Fakat siz imzalamadınız tebliğ.
Biz imzalamadık. İmzalamak da istemiyoruz. Çünkü biz ne işi olursa olsun bugüne kadar yeri geldi fen işleri, yeri geldi park bahçe, yeri geldi çöp işi, ne iş olursa olsun belediyenin ve Eğirdir'e hizmet olaraktan her yerinde, her bölümünde çalışmışızdır.
Evet, sizler Eğirdir'imizin hizmetkarısınız.
Evet, aynen öyle.
Bu işten çıkarılma olayından dolayı tabii bizler de rahatsızlık duyuyoruz. Başka neler söylemek istersiniz? Tabii yeni işçi alımları da devam ediyor bu arada. Bir yandan
Tabii bu arada da işçileri almakta da devam ediyor. En son Beko bayisinin kardeşi neydi o şeyin adı, çocuğun adı? Şey günü izin bu.
neyse isim önemli değil.
Yani anladım.
Alımlar devam ediyor bir yandan.
Alımlar devam ediyor. Devam etmesine rağmen bir yandan da çıkışlar devam ediyor.
Sizler de ekmeğinizden oluyorsunuz.
Ekmeğimizden oluyoruz.
Evet, başka konuşmak isteyen var mı arkadaşlar?
Bir de dikkatimizi çeken şu, hep sendikalı olan işçilerin, bir de öyle ki başkanımız demişti ki daha önceki seçim öncesi ben sendikalılara devletin hak kılmış olanını destekleyeceğim ve bunların yanında olduğunu söyledi. Sendikadan öte herhalde bizim başkanımız siyasette mi gütmektedir bilmem yani.
Evet, anladım. Şu anda 64 kişi boşta. Şu anda burada bekliyorsunuz.
Evet, şimdi şu anda biz sabahleyin işe başladık, işe diye geldik. Öğlene kadar iş gösterdiler. Bir emir geldi. Emir doğrultusu üzerine şimdi şu anda işimize son verildi ve mesaimizin dolmasına bekliyoruz. Yani iş yerimizi de terk etmek istemiyoruz.
Evet, Allah yardımcınız olsun diyoruz.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Umarız belediyemiz bir çözüm bulur. İşlerinize devam edersiniz.
Hayırlısı neyse olsun.
Teşekkürler.